Ben bir Türk bizim meydi gönül gözü görenler.
Nevruz sadece bir mevsimin adıyla ya da başlangıcı değil, aynı zamanda farklı kültürlerin, dillerin ve inançların bir araya geldiği, kin ve düşmanlıkların bir kenara bırakıldığı, sevgi, saygı, barış ve kardeşlik gibi ulvi duyguların paylaşılıp güçlendiği özel bir zamandır. Nevruz'un insandan doğaya, bitkiden tabiata, havadan hayvanata, yeme içmeden eğlenceye, milletten devlete ve hatta dilek ve dualarımıza kadar nedenli etki edip çeşitli anlamlar yüklendiği görülmektedir. Nevruz gibi unutulmaya yüz tutmuş, öz ve öz Türk benliğine ait bir değerin terörün kanlı pençelerinde alınarak asli sahibine iade edilmesi elbette yediden yetmişe biz Türk halkını onur etmiştir. Nevruz iki bin on dokuz iki bin on yılından itibaren Birleşmiş Milletler tarafından Nevruz Bayramı olarak ilan edilmiş ve akabinde Dünya Manevi Kültür Mirası'na dahil edilmiştir. Bu anlamlı günün herkese barış, mutluluk ve refah getirmesi dileğiyle saygılarımı arz ediyorum.
Nevruz Bayramı yirmi bir Mart tarihinde Kuzey Yarımküre'de temelde hayatın döngüselliği içerisinde tarım ve hayvancılıkla uğraşan bir topluluğun yaşama sevincinin bir karşılığı olarak bayram olarak kutlana gelmiş bir gündür. yirmi bir Mart temelde halk takviminde Zemhiri'nin, Hamsi'nin efendim, e, sona erdiği, yani çetin kış şartlarının sona erdiği bir takvimsel sürecin sonunda e, baharın gelişini, canlanışını yeniden e, kutlamak, övünmek ve buna bağlı bir takım ritüeller ve pratikler uygulamak üzere toplumsal hayatımızda, milli geleneğimizde yüzyıllardan beri devam eden bir gündür. on yedinci yüzyılda Ebul Gazi Bahadır Han. O günden bugüne hem demirden dağı eriterek yeniden sahneye çıkışı ve tarihteki yerini alışı, hem de baharın yeniden gelmesi, aynı zamanda halk takviminde çetin kış günlerinin geçip Erbain'den sonra, yani Büyük Çile'den sonra, Hamsin'den sonra, cemreler düştükten sonra Çiğdem çiçekleri açtıktan sonra Nevruz yeni bir gün, yeni bir başlangıç, yeni yılın, yeni günün devamlılığı niteliğinde bir gündür. Bu anlamda da Nevruz'un sadece yerel, milli bir gelenek olmasından öte yine müdürümüzün dediği gibi Çin Seddi'nden Adliyet'e kadar tüm coğrafyada bir kültür geleneği, bir milli bayram, bir bahar bayramı olarak kutlana geldiğini görebiliyoruz. Bu vesileyle yeni gününüzü, yeni yılınızı, yirmi bir Mart'ınızı, Nevruz'unuzu, Sultan Nevruz'unuzu kutluyor. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum.
Mor şimdi. Gök gürülder, yağmur yağar, her taraf mis gibi bir başka parlar. Tabiatı Nevruz'un heyecanı sarar. Dallar.
Der ki be hey Tanrı benim boynum dağlar yarim gurbet elde ağlar. Koynunda aşıklar destan yazar, dağlarda derya olur gidersin, bir başkadır benim. Gözü pek yanık bağrı toprağına, bin can feda bir tek. Lay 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 lay. Zengin fakir hepsi de.
Bir, tokuştur. Çok vatandaşlarımız, hepinize çok teşekkür ediyoruz. Programımız burada sona erdi. Emeği geçen herkese teşekkürler.